Evet, merhabalar. Bugünkü konumuzda da Excel üzerinde bir veri analizi yapmayı göstereceğim. Bunda veri çözümleme kullanarak yapacağız. İlk başta Excel'de veri çözümleme eklentisi olmayabiliyor. Onu seçeneklerden gelip burada eklentilerden ekleyebiliyoruz kolaylıkla. Onun dışında konumuza gelecek olursak ilk baştaki örneğimize başlayalım. Bu normalde çok kıymetli hocamızdan aldığımız bir taslak olarak verildi ve ben de bunun üzerine bir şeyler ekleyerek sizlere bir şey aktarmaya çalışacağım. Şimdi benim elimde 1200 tane parça var ve bu parçaların kusurluluk oranlarını inceleyeceğim. Ve ben bundan şöyle 1200 tane parça verilerim aşağı doğru gidiyor. 0 olanlar kusursuz olanlar, 1 olanlar da kusurlu olan parçalarım. Elimde 1200 tane parça vardı. Ve ben gidip bunlardan 100 tane örnek, rastgele örnek alacağım. 100 ve ben bu 100 tanesinin hata oranını, işte standart error'unu ve ne kadar fazla kusurlu olup ne kadar az kusurlu olabileceğini %99 güven aralığında inceleyeceğim. Öncelikle buradaki gördüğünüz gibi yani şurada bir formül var, ifrand diye. Buradaki sayı üretme ile alakalı bir formül. Çok önemli bir şey değil. Sadece buranın 0011 olmasın bu formül dolayısıyla. Şimdi sample data'da gelirsek, yani ben burada veri çözümleme kullanarak rastgele sample alacağım. Onu nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Sildim ilk başta. Buradakiler sıfırlandı. Geliyorum. Burada veri çözümleme eklentisine geliyorum. Burada birçok şeyim var. Kovaryans var, korelasyon var, regresyon var, histogram var. Ben burada örnekleme kullanacağım için bunu seçiyorum. Ve geldim. Giriş aralığı denilen kısım, yani hangi sayılarla muhatap olacağım? Ben burada parçaların kusurlu olup olmamasını, yani şurada başlıyorum. Buradan aşağı 1200'e kadar seçmiştim önceden. O yüzden böyle. İlk başta böyle olmuyor. Ben 1200 tane parçanın kusurlu olup olmaması kısmını seçtim. Ve geldim rastgele. Ben burada önceden eklediğim için burada sayılarım kalmış. 100 tane örnek alacağım. Yani bu 1200 tane parça içerisinden 100 tane örnek alacağım. Ve çıkışımı da tam şuraya yapıyorum. Yani nereye? Sample data'nın altına. Enter dediğim zaman buraya yaklaşık 100 tane bir veri seti oluşturdu. Bunlar benim şu parçaların arasından seçtiğim rastgele parçalardır. Ve ben bunları ilk başta ortalamasına bakacağım. Şöyle bir formül var veya ortalama deyip şu şekilde ortalama deyip sample dataları seçerek de bunu bulabilirsiniz. 0.16 nedir burada? Şudur.
Seçtiğim parçaların kusurluluk oranı. Eğer burası 0 olsaydı, şuradaki dediğim gibi non-defective denen, yani kusursuzluk anlamına gelen şey. Burası 0 olsaydı benim bütün parçalarım gayet kusursuz iş yapar denilebilirdi. 1 olsaydı da zaten bütün seçtiğim parçalar kusurluydu. 0.16 yani daha çok kusursuza yakın gibi denilebilir. Yani aslında seçtiğim parçaların dörtte biri, çeyreği ne yakın diyeyim, o şekilde kusurlu gelmiş. Az oranda bir kusurluluğumuz var. Şimdi ve ben bunun standart error'unu hesaplayacağım. Bu arada küçük bir bilgi vereyim. Standart deviation dediğim standart sapma ile standart error'un farkı şudur. Standart sapma bir veri setini inceler ve o veri setinin ortalamadan ne kadar saptığıyla ilgilenir. Standart error dediğimiz kısımda sample data ile standart sapmanın bir ilişkisi. Yani şöyle, bu standart error kısmı, burası ne kadar tabii küçükse o kadar iyidir. Bu benim seçtiğim sample dataların gerçek verileri ne kadar temsil ettiği ile alakalı bir durum. Yani ben buraya eğer gidip 1200 tane sample alsaydım haliyle hepsini birebir temsil edeceği için burası sıfır olurdu. Sample datalarım ne kadar artarsa buradaki temsili, yani gerçeği temsil etme oranım arttığı için standart error'um düşecektir. Yani tamamen temsil edip etmemesiyle alakalı bir durumu veriyor standart error'umuz. Burada 0.03 vermiş. Ya bakıldığı zaman iyi denilebilir. Çünkü bazı değerlerde 0.0003 gibi şeyler çıkıyor. Bu gerçekten yani çok iyiye yakın bir temsil oranı demek. Buraya geçtiğimize göre hatta burada da formülü vardı bu şekilde. Bunu bulmak için iki çeşit formül var. Bir hocamızın burada yaptığı bir formül var. İkincisi de öncelikle standart sapmayı bulursunuz. Bunu da şu şekilde yapıyorduk. STD sapma diye yazıyor. Bunu alıp öncelikle sample dataları seçerim. 100 tane benim sample datam vardı. Enter dedim. 0.36 çıktı. Yani ortalamadan 0.36 sapıyormuş. Bir de tamamen şuradaki formülü uyguluyorum. Sample datam ne dediğim sample size'dır. Yani sample büyüklüğüm. 100 tane karekök içinde dediği için 10 olur. Ya benim yapacağım şey artık şunu 10'a bölmektir. 0.036 çıkar. Yani buradakiyle uyuşuyor. Tamamdır. Yani standart error'umuzu bulduk. Ve burada %99 güven aralığı dediği için bunun hangi değere tekabül ettiğini bulacağız. Bunu da yaparken yine Z tablosu kullanıyorduk. Ne yapıyorduk? %99 alanı bulacaktık. Önce %99'u 2'ye böleriz.
Şurada bölelim. 0,96 bölü 2 0,495 çıkar. Bunu niye böyle olduğunu kısa bir videoda anlattım. 0,495'i gelirim ben burada şeyde bulacağım. Z tablosunun içinde. Geliyorum. 0,495 demiştik. Evet. Geliyorum 0,490 aşağıda inelim 95. Evet, şu aralıkta yatay eksende bakıyorum. 2.5'e denk geliyor. Burada da 2.58, 57 denebilir. Genelde 2.58 diye geçiyor. Burada da 2.58 olarak yazmıştık. Şimdi benim yapacağım burada upper limit dediğimiz zaman bu üçünü çarp şöyle yapacağım. Öncelikle standart hatayla benim şu güven aralığımın değerini çarpacağım ve benim şuradaki ortalamamdan çıkaracağım. Burada da tam tersi toplayacağım. Ve burada çıkan sonuç da bana şunu gösteriyor. Eğer ben bu veri setini toparlıyorum şu anda. Benim şu veri setimi %99 güven aralığında incelersem buradaki ortalamam kaç çıkmıştı? 0.16 çıkmıştı. Burada minimum çıkabilecek hata oranım 0.06'dır. En yüksek çıkabilecek oranım da 0.25'tir. Yani benim aralığım bu aralıkta ortalama 0.16, en düşük 0.06 çıkabilir. En yüksekte 0.25. Yani bu aralıklarda parçalarım olabilir. %99 güven aralığında. Bu şekilde konumuzu sonlandırabiliriz. Başka burada diyecek bir şeyimiz. Bunları söyledik. Alt ve üst limitlerini tekrar söylüyorum bunun bulunmasını. Standart error'la, hatayla benim %99 güven aralığımı çarparım. İlk başta lower limit'i bulmak için çıkaracağım. Ortalamadan bunları çıkaracağım. Bunda da ortalamayla bunları toplayacağım. Ve bir aralık oluşturacağım. 0.06 ile 0.25 aralığı oluşturacağım. Bu aralık benim parçalarımın çıkabilecek muhtemel değerleridir. Ortalamam da 0.16'dır.